Papa senin kaç tane division'ın var <laughs> diyen Stanley yola getirmek için İtalya ile Hz. İsa yolunda oynayacağız kardeşim. Evet dostlar, hoş geldiniz. İtalya ile ilgili bir mod yapmışlar. Modda <laughs> Hz. İsa gelebiliyor. Evet, biraz ilginç bir mod ama güzel bir mod. Deneyimleyeceğim. Bayağı ilginç bir mod. Klasik başlangıçlarımızı yapıyoruz. Bir tane askerimiz var. Vatikan City olarak hayatımıza devam ediyoruz. Papa var başta. Papa Piu. Papa Piu. Oo, Core Territory'de %8 Division Defense he? Papa bu işi biliyorsun moruk. Bir sivilimiz bir de militarimiz var. Kalan sivillerle bir şey alamıyoruz çünkü kalan sivil yok. Dayım. Neyse olsun, sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Hava biraz sıcak. <laughs> Hava sıcak. Bayağı sıcak, hatta biraz değil de bayağı sıcak. İlk fokusumuz bitti. Sesler fokusu. Şimdi biraz böyle dengeli gidelim. Bu fokus politik yolları belirleyen fokus. Bu bizim National Spirit'imize etkide bulunan teknolojiden daha çok soyut olarak arttırımda bulunan bazı şeyler derken yo teknolojiye bunlar bayağı bildiğim buff veriyor. Buradaki özür dilerim, araştırmaya buff veriyor. Evet. Buradaki altyapıya, buradaki de yine işte hava vesaire onunla ilgili bize buff veriyor. Bunların hepsini almaya çalışacağız tabi. Hepsini almaya çalışacağız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bir tek Haas Ludwig var. Bir de Gallen Caspar Christian. Bunların bazı tabi yüksek ihtimal tarihsel anlamda bir derinlikleri vardır illaki ama ben bu konuda bilgi sahibi değilim. Siz bilgi sahibiyseniz ilgili konuya istinaden bizi aydınlatabilirsiniz tabi kardeşim. Evet, diğer fokus da tamamlandı. Devam ediyoruz. Yani buradan fabrikalar alabiliriz. Şu çok iyi bakın. Lack of Resource Penalty. Kaynaklarda yaşamış olduğumuz bu anlama penaltısını %20 düşürecek. Bakın zaten %20 düşürmesi de bizim işimize gelecek ki iki çelik açığımız var. Bu çelik açığı gitmiş olacak. Early Move'a da geçebiliriz. Bu bir <laughs> sivili kullanmış oluruz. Yok. %4 war support daha alıp direkt seviye atlatmak daha iyi olacaktır. Stability'mizi yükseltelim. Şu anda biz tarafsızız. Papacy olarak geçiyoruz. Vatikan Defans Konsülü var. Bu faşist taraf. Yine bunun demokratik tarafı var. Pontifical Komisyon diye. Bir de Konsüler Komite. Acaba papalığın tarihinde de bu tarz böyle komiteler veya yönetim biçimleri benimsenmiş midir? Şunu almadan önce, çünkü önce sivil almamız gerek. Neyse şuraya basalım sivil. Gideceğimiz bir diğer fokus yine bize iki tane daha sivil verecek. Onu da alalım. Önce fabrika halledelim. Fokus süreleri de tadında. Hepsi 35 gün. Gayet güzel. Gayet hoş. Ben beğendim açıkçası. Hava sıcak. Bu konuda yapabilecek bir şey yok. Göz altlarım bile kızarmış sıcaktan. Yani what can I do bro? Abi şurada bir radyo propagandası vesaire alabilsek çok daha güzel olur. Dediğim gibi war support arttırmamız gerek. Hz.isa başa geliyor. Bir de bunun satanist yolu var. Onu da isterseniz çekebiliriz tabii ki. Bildiğiniz direkt Hz.isa başa geliyor. Jesus diye yazıyor burada. Yani biraz ilginç.
Hz.İsa da yanlış bilmiyorsam Kur'an'da da zaten geçiyor. Babasız doğuyor. Aslında insanüstü olan tek peygamber o denebilir mi? İnsanüstü. Çünkü diğer peygamberlerin hep insan olduğu atfedilir. Mesela Hz. Muhammed de öyle der. Ben de insanım der. Beni gayrı görmeyin der. Ama Hz. İsa'nın en azından doğumunda bir insanüstülük söz konusu. Çünkü babasız doğuyor. Şimdi tüm bunun dışında biz şu anda bir Army Chief alabiliriz ama en azından Army Defense alalım. Belki savaşa gireriz. Bilmiyorum. Yolu hiç oynamadım. Sadece bir ufak işte göz gezdirdim atölye sayfasına. Atölye sayfasından bayağı merakımı cezbetti açıkçası. Şimdi burada şu sivilin basım hızını almak istiyorum açıkçası ama ondan önce politik yollara gitmemiz daha iyi olacaktır. Şimdi bu tarafta anladığım kadarıyla Mussolini ile bir akşam yemeği diyor. Yine bunun devamında galiba gördüğüm kadarıyla bir faşist bir yönetim söz konusu oluyor burada. Ama bu sağ tarafta doğrudan biz alıyoruz yönetimi. Ki bunun şu tarz bir yükseltimi de söz konusu. Base stability'miz artıyor. Özür dilerim. Base war support'umuz artıyor. Weekly manpower, monthly population geliyor 200 günlüğüne. Güvenli cennet. <laughs> Trade'in adı da bu. National Spirit'in. Papa devrimleri geliyor. Bu bence daha iyi. O yüzden bu taraftan gideceğim. Devam edelim. Sanayi bufflarımızı da alalım. Aslında İtalya ile bunu almasak da olabilirdi ama bu tarafta da aman be devam. Bakalım ne yapacağız. En azından Papa'yı yenmek istiyorum abi. Papa'yı diyorum. Oo kardeşim kavga çıkar. Stalin'i yenmek istiyorum yani. Ateizme son vermek istiyorum en azından. İnançsız kimse kalmamalı. Ateistler çıldırdı. Volunteer gönderebiliyor muyuz kardeşim? He, gönderemiyormuşuz. Bize çıkmıyor. İki çelik açı hala devam ediyor. Allah Allah. Bu ne işe yarıyor ya? Şuradan %10 war supportumu da alacağım. Evet, ne diyor? Bir event geldi. Event'te diyor ki Papalığın siyasi meseleler hakkında bir şey söylemesi alışıldık bir durum değil. Ve konuşulacak bundan daha iyi bir durum şu an için yok. Öğleden sonra Vatikan Hazretlerinin kaleme aldığı yanan endişeyle başlıklı güçlü bir makale yayınlandı diyor. Pek çok şeyin yanı sıra Hitler'in rejimi tarafından desteklenen devletin putlaştırılmasını ve bunun sonucunda tüm faşist ideolojiyi kınadığını belirtiyor. Avrupalıların artan bir kısmının neopagan, aşırı milliyetçi ve beyaz üstünlükçü görüşleri Mesih'in bize öğrettiği her şeyin karşısında olduğunu belirtti. Makalenin Almanya'daki kiliselere dağıtımı gizlice yapıldı ancak Gestapo baskınlarının yakın olmasından korkuyoruz. Ancak bu tiranlıkla mücadele ve papalık gücünü biraz daha yansıtma misyonumuzun sadece ilk adımıdır diyor. Öyle mi? Çok iyi, çok iyi dedik. Amerika'nın, İngiltere'nin ve Fransa'nın bize karşı görüşü artarken İtalya ve Almanya'nın ise düşüyor. Nessuna problema my friend. Hak yolundayız elhamdülillah. Sizler de bizi o şekilde görün isteriz. <laughs> Yüce Amerika. Yine sanayi araştırmalarından devam ediyoruz. Burası da ayrı bir eyalet aynı zamanda değil mi? Çünkü benim bildiğim hoi4'te Tile'da ülke olarak kalamıyorsun. Aynen. Aa yok. Bildiğin Tile'da ülkeyiz şu an. Yok değiliz bak. Vatican City diye bir eyalet var. Aynı zamanda şehir. Bu Great War Redux'ta mı vardı? Hangi modda vardı hatırlayamadım şimdi ama. Eugene Pacelli. %15 Political Power Gain arttırdı. Çok iyi. Pacelli'nin devleti ziyareti.
Şu debuff'ımızı kaldırıyor. Bayağı iyi. Sanayi araştırmalarından devam. Aynı zamanda bulabildiğimiz ilk imkanda partial. Kardeşim savaş açacağız he İtalya. Are you sure about it? Bunu yapmadan önce biraz güçlenelim o zaman ya. Soldaki yol daha iyiymiş lan o zaman. Bu parça parça alıyordu çünkü. Allah kahretsin. Neyse bari şuradan. Neyse ya, iyi olur olur. Şimdi bu Papa devrimin fokusuna gidince bize 10 tane birim çıkarıyor. Bu 10 birim sayesinde biz some of Italy commanders will defect to us. Bu yapmak iyi olmadı ya. Dur bunu bir yapalım, deneyelim. Ölürsek diğer yoldan devam edelim. Oo, Entrenchment Speed Expert. Neyse öldürmeseler be bari. Bir de bunu parça parça yeme yolu vardı da biz savaş yoluna gitmişiz. Aslında fokusları okumadan direkt devam ettiğim için sorun değil. Bunu da denemiş oluruz. En zor yol bu zaten. Savaşa girmemiz de şöyle bir ayrıcalık sağlar bize. War support alırız. Ama şöyle bir durum söz konusu. Bizim %50 war supportumuz yok. Buradan da alamıyoruz. Hey, biraz GG Gaming dediğimiz senaryolar ama bakalım. Şuna bir general atayalım. Bir de Mareşal. Sen artık Mareşalsin çocuk adam. Sen de artık generalsin. Hadi bakalım. Çok iyi. 10 tane daha verdi. Ekle bunu. At peace with Vatican City State. Bu nasıl olacak be abi? Allah. Türkiye oha Rodos'u alıyor. Ulan Türkiye seni cezalandıracağım, sen görürsün. Atam niye böyle bir şey yaptın ya? Fırsattan istifade yararlandı. Oha partial'a bile geçemiyoruz artık. Çok kötü oldu. Şöyle şu limanları alalım bari. Bunlar iyice bir yamulsun. Entrenchment'ı alalım. Bu da bizim puppet'ımız mıdır? Evet. Oo, Catholic Uprising. Oha çok iyi lan. Şöyle beyefendiler. Mükemmel süratli bir şekilde ilerleyelim lütfen. Hemen Venedik'e girelim. Bolzano'yu alalım. Buralar hem supply hem victory point yüksek. Aziz ezan okundu kardeşim. Bu bir işaret mi? Mussolini GG Gaming. Çok iyi. Şunu... O, oyun crash verdi. What the heck? Oh my god. Geliyoruz. Mod güncel ama bu tarz bir crash veriyor. Crash veriyor. Bu crash'i vermemesi için şöyle bir şey yapacağım. Annex Ita yazdım. Heh, bunu annex diyeceğim bu şekil. Şimdi Integrated Peninsula diyeceğim. Daha öncesinde Restore Order demem gerek. Tamam. Kamyonu araştıralım, devam edelim. Crash veriyor. Çünkü bir daha denedim, yine aynen crash verdi. En azından videoyu devam ettirmiş olalım. Şimdi buradan Partial'a da geçtik. Vatican City şu anda başkent. Roma olur mu acaba? Merak etmiyor değilim. Farklı oyunlar da gelecek. Farklı modlar da gelecek. Modlu olarak oynamayı ben de seviyorum. Çünkü modlu da şu tarz bir olay var. Başarım videolarında 5-6 tane yol oluyor. Örnek veriyorum bir başarımı yapmak için. Ben bunun en kolayını ve bana en yakın olanını yapıyorum. Düzeltiyorum. En kolayını değil. Multi için en rahat nasıl öğrenim kazanabilirsiniz? Yani burada yaparken benim yapmak istediğim şey şu. Bu başarımı yapmak, evet şunu yapabiliriz. İşte örnek veriyorum. Abi bunlar silinmiyor mu ya? Bak kahretmesin.
İşte bu başarımı yaparken örneğin paraşütçü atarak vesaire de yapabiliriz. Bunun olmasını istemiyorum. Bunun olmasını istemediğim için istiyorum ki siz bu başarımı yaparken bazı bilgi birikimleri elde edebilin. Bu bilgi birikimler oyuna dair bu şekilde olsun. Bunları multi oyunlarda da kullanabilin. Ki keyif alabilirsiniz. Ki bu oyundan hani çok farklılık, çok yönlü bir oynanışa sahip olabilirsiniz. O yüzden o amaçla yaparken bu minvalde yapabilecek şekilde, bu yolda ilerleyebilecek şekilde yapmaya çalışıyorum ilgili başarımları. O zor olabiliyor o yüzden. Yoksa mesela örnek veriyorum, bazı başarımlar var. Adam World Annex yapıyor. World Annex yaptıktan sonra ülkeyi release ediyor. Evet, o da yapılabilir. Yapılamaz değil ama şimdi o çok kolay. Ve böyle bir şey zaten yapılabiliyor. Neden ben bir daha yapayım ki? O yüzden dediğim gibi en zor yolunu bulup onu size göstermek bana daha doğru geliyor. Şimdi tüm peninsula dediği tüm ada, tüm yarımada. Tüm bu yarımadayı integrate edeceğiz. Yani Korea haline getireceğiz de. Donanma nereye gitmiş bro? Tamamdır. Şimdi de Papal State'i, yani Papalık devletini duyuracağız. Evet, fabrika sayımız arttı böylelikle. Tabii hiçbir teknolojimiz yok. O çok kötü oldu. Hepsini araştırmamız gerekecek. Donanma falan hiçbir şey yok. Mükemmel. Yani en azından modder bunu bir şekilde ekleyebilir. Belki de ileride vardır. Hani ilahi güçler bize ilmi gösterdi. The Eden. The Eden'ı bilirsiniz. Eden, bu kültü bilirsiniz Hristiyanlık inancında. Aynı mevzu şeyde de var biliyorsunuz. Assassin's Creed Brotherhood'da vesaire vardı ya, işte Apple of Eden, cennet elması. Belki o tarz bir focus vardır ve bize verebilir bu ilgili research'leri doğrudan. Hatta bunu bir şey söyleyeyim mi? Mesela bunun bir yolu olsun. Gerçi bunu yapan modlar yabancı ama. Bakalım. In the Visions of the Night. Gecenin görüşünde. Evet, ilgili focus bitti. Event gelmedi. Aha, aşağıda bir yol daha açıldı. Ne diyor? From above, from below. Ha, from below dediği satanist yolu dediğim gibi. From above dediği de işte İsa yolu. Hadi bakalım İsa yoluna gidiyoruz. Aha, bir event daha geldi. Diyor ki sesler sessizleşiyor. Galiba doğru çevirdim. Bugün diye başladı. Aşağıdan izleyen on binlerce kişiye kollarını kaldırarak. İtalya Tanrı'nın altında bir halktır. Yaşam tarzımız kutsal kitaplar tarafından yönetilir. Değerlerimiz ve hayallerimiz İtalyan halkı tiranlığının altında bir daha asla acı çekmeyecek olan ilahiden ilham alıyor. Yükselmemize izin verin dedi. Daha sonra titremeye başladı. Papa bir an için boğuldu ve ilk başta kalabalık onun duygulara yenik düştüğünü sandı. Bırak biz dedi ve sonra tökezledi. Ve daha sonrasında yere yığıldı. Çığlıklar çaldı ve yardımcılar koştu. Sesler hiç durmadı diyor falan. Papa delirdi galiba gibisinden millet bir görüş elde etmiş birden. Şimdi ne olacak dedik. Ayda Papa kafayı yedi moruk. Kardinal Koleji başa geldi. Hadi bakayım.
Hadi bakayım Yasin salla gibi. Kutsal bir vahiy. Pius'un ağzından çıkan bir tutam beyaz dumanla başladı. Görme doktorlarını şaşkına çevirdi. Şaşkınlıkla üstesinden geldiler. Dakikalar içinde parlak bir şekilde parlayan ve tatlı mum kokan bulutlar odayı kaplamış, merdivenlerden aşağı taşmıştı. Tüm Vatikan şehri kısa sürede rüya gibi bir ışıkla doluydu. Ancak buna tanık olan kardinaller korku dahi hissetmediler. Birçoğu kaynağa koştu. Tanık olmak için Papa'nın odalarına girdi. Pius'un bir zamanlar yattığı yer şimdi bir figürdü, ışıkla süslenmiş, onlara bakıyordu. Vay arkadaş, mutluluk diye bir şey. Event'in adı da o. Hadi bakalım. Yeni elmayı dövme. Kızgınlama mı denir? Forge. Şekillendirme. <laughs> Kingdom of Man doğdu. Başta da evlat var. Ayda. Vay arkadaş. Ne diyor? Bulutlardan diyor onun gelişini gördük. Vay arkadaş. Ne olacak şimdi? Hayda. Bunu çevirmeyeyim be kardeşim. Okuyun. Yani burada kısacası şunu söylüyor. Ben okudum çevirdim. Batı tarafına mı gideceksin? Doğu tarafına mı gideceksin? Doğu tarafına gideceksen diyor. İşte Yunanistan'la dost oluyorsun. Ortodoks tarafıyla gidiyorsun. Batı tarafı da normal işte Hristiyan tarafıyla. Yok, Ortodoks tarafı. Bu Ortodoks tarafı, bunun ismi neydi? Katolik, Katolik. Heh. Abi biz Katolik tarafa gidelim. Aynen. Ve Batı tarafına gitmiş olduk. Hadi bakayım. Oha. Oğlum bunlar melekler değil mi lan? Gabriel diyor. Cebrail Aleyhisselam. Tövbe yarabbi. Cebrail Aleyhisselam Air Force olarak mı var? Hava Kuvvetleri Komutanı. Aha Mikael var. Mikail. Cupertino. Vay arkadaş. Biz burada bu isimleri alalım da tarihi kişiliklere saygısızlık etmiş olmayalım. Ya bu adam gerçekten Air XP vermiyor. Allah kahretmesin. Neyse, İrlanda ile bağlarımızı geliştireceğiz. Malta ile de geliştirdik. Ne diyor ya bu? Oo, Malta Britanya'dan özgürlüğünü demantlamış. Vay arkadaş. İki tane event geldi. Sol taraftaki eventte diyor ki Eamon de Valera Vatikan'ı ziyareti. İşte İrlanda'nın liberalleşmesiyle ilgili vesaire bazı bildirimlerde bulunmuş. Hristiyanlığın devletin sosyal dokusuna gömüldüğü genç bir millettir diyor İrlanda için. Sağ tarafta ne diyor? Gerçeğin tekeli, şimdiye kadar kabul edilebilir en diplomatik ziyaret Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Franklin Roosevelt. Tanrı'nın oğlunu bedenen ziyaret etmekte ısrar etti diyor. Kendisi de güçlü bir inanan ve <laughs> takipçisi olan Roosevelt'in İsa ile alışverişi uzun ve anlayışlıydı. İkisi Hristiyan inancının yoksulluk ve sağlık gibi modern sosyal konulara nasıl uygulanabileceğinin nüanslarını tartışarak saatlerce sohbet etmiş. Anladım. Amerika ile aramız iyi olmuş yani anlayacağınız. Bir devam edelim kardeşim. General geldi mi? Hayda, Cebrail Aleyhisselam burada. Church of Lydda. Bu nedir? Ne diyor? Dünyalar çarpışıyor. Japon rejimiyle olan etkileşimlerimiz sınırlı ve ne yazık ki oldukça soğuktu. Devam eden ticaret anlaşmalarının durumu hakkında bizi selamlamak ve müzakere etmek üzere gönderilen imparator temsilcilerinden oluşan bir heyetle yeterince dostça bir konuşma sağlandı diyor. Konuşma yavaş yavaş imparatorluk tanrısallığı konusuna geçti ve oğul dediği bu arada Son of Man. Yani İsa imparatorun ilahi mirasa sahip olmadığı konusunda ısrar etti. Kardeşim o adam da kendini tanrı olarak görüyor yani.
<laughs> Bu adam kendi bir de güneş olarak görüyor. Bir de öyle bir şey var. Biz o adamı nasıl ikna edeceğiz baba? Oha, 50 stability mi ekliyor? Ulan koş. İstikrarı sağladık kardeşim. Hem Hristiyanlık dünyasında hem ahirette hem de bu dünyada. Oha, Factory Repair Speed, Max Factories in a State. Bayağı iyi lan. Hocam uçak uçak. General Aircraft. Bir Superior Firepower gideceğiz. O yüzden de Support Fire aldım. Portekiz'le de ilişkilerimizi geliştiriyoruz. The faithful people of Portugal have made the wise decision. Portekiz'in insanı diyor en bilgece seçimi yaptı diyor. Tabii kardeşim. Phase out the money'i de alalım da daha sonra görüşümü belirteceğim. Şimdi burada iki tane yol var ya. Biri Çekoslovakya tarafına gidiyor. Biri Batı tarafına. Mesela biri Avrupa ile. Yani Çekoslovakya'yı korumamız çok iyi olur ya. Malta'nın transferini tartışıyoruz şu anda. Hadi bakalım. Oha, A Kingdom of Equals. Eşitlerin krallığı. Diyor ki ülkende diyor artık kadınlar da diyor askeri pilot olabilir diyor. Hayda şu satıldı. Almanya'yı yenmek istiyorsak kardeşim şunu araştıralım. Research slot yok bir de ülkede. Bu tarz bir şey var. Şimdi şuradan gidip research slot'u hızlıca alalım aslında. Ne diyor? Diyor ki ekmek ve şarap. Ekmek ve şarap Fox'una giderek A Land of Plenty. Hadi bakayım. Bu arada Malta'yı da aldık. Malta'da önemli bir üs biliyorsunuz. Ve hiç debuff'ımız yok. Hepsi buff. Çok iyi. The Great Mass. Hadi bakayım. Mary Magdalene Political Advisor olacakmış. O kim ya? Ha, Mecdelli Meryem. Abi Meryem Ana gelecek. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Hristiyan demokrasisini koruyabiliriz. Bu Polonya'yı faction'ımıza alır. Aynı zamanda Çekoslovakya'yı da alıyor çünkü. Çok daha rahat yeriz diye düşünüyorum. Ama sol taraftan da gidersek şöyle bir durum söz konusu. İngiltere'ye faction alıp Fransa'da bir kilise isyanı başlatıp darbesi başlatıp bunu bayağı ileri seviyede taşıyabiliyoruz. Bu arada bu research slotları da almış olduk. Altında bir tane daha vardı, onu da aldık. Şu bomb logs'u falan da araştıralım. Ben batı tarafından gitmek istiyorum ya. Güçlü olalım istiyorum. Ha, hadi bakayım. Şimdi İngiltere'yi faction'a davet ediyoruz. Daha doğrusu biz Allies'a katılacağız. Daha iyi olur. Şuna garanti atsak çok iyi olur ya. Allies'a katıldık, çok iyi, mükemmel. İspanya ile de ilişkimizi geliştiriyoruz. Çok iyi. İrlanda'yı puppet yapabilirmişiz lan. 100 güne yapıyoruz vallahi. Bunlar herhalde Hristiyanlık için kutsal sayılan yerler mi acaba? Eamon de Valera. Acaba şu yol ne ya? Reboot the Counter Reformasyon. Fidei Defensor. Defensor. Yani şimdi burada çok güzel bir buff var. Bu Katolik Uproar'ı kaldıracak. Yerine çok güzel bir şey getirecek de. Fulfillment of Reformation. Bayağı iyi ama bu ne acaba? Lan bu çok ilgimi çekiyor ya. Buna gideceğim. Ya Türkiye bizden yardım istiyor. Hayır be kardeşim, yapma be İsmet abi. Adaya çökmüştün sen. Sen dur. France at peace derken Fransa zaten barış içinde. Brandon the Navigator. Bu kim acaba ya? Bunlar hep aziz. Keşiş yani. Kelt keşişmiş. Vay arkadaş. Hepsinin bir tarihsel imgesi olduğunun farkındayım zaten ama ben bilmiyorum kimler. Ajanlarda var mı o tarz bir mevzu? Angela Pallavicino. Bence yok. Fidei savunucusu. Roma Katolik Kilisesi şu ya da bu şekilde binlerce yıldır. Öyle ya da bu, öyle ya da böyle. <laughs> Binlerce yıldır yeryüzünde Tanrı'nın sözünü somutlaştırmıştır ve oğlun lütfuyla gelecek binlerce yıl boyunca var olacaktır. Günah münah bu yeni cennetimizin temeli olacaktır. Abi bunlar yeni bir Haçlı başlatıyor ya. Aa lan Fransa'ya niye saldırıyoruz? Neyse dur bakayım. Fransız kilisesinde ayaklanma çıkartalım. Portekiz'i de puppet yapacağız. Tabi biraz ilginç bir durum ama şimdi ilk İrlanda'yı alacağımız için aynı zamanda İrlanda'ya da bir diplomatik pressure uyguluyorum. Almışız. Çok iyi. Aynısını bir de Portekiz'e yapacağız. Lan bunun bu yolları da değişikmiş ha. Bildiğin Roma İmparatoru gibi oluyorduk vallahi. Türkiye'yi bayağı bir bildiğiniz Asya Minor'ı. Aha. Holy Frankish Kingdom. Abi bunun hangisi şey? Kim kazanırsa onu mu alıyoruz? Ne oluyor? <laughs> Allah Allah. Neyse şimdi İngiltere'ye de aynı mevzuyu yapıyoruz. Orası da bölünecek. Bölünsün bakalım ya. Acil Fransız devleti ne ya? <laughs> Emergency. Abi vallahi adamlar gidiyor. Herhalde bu adam himayemize katılacak. Yanlış da biliyor olabilirim. Tahmin ediyorum şu an. Lan aynı şey bu sefer de burada oldu. Hayda. Neyse biz Our Hinterland Focus'una gidelim de. Şu Macaristan'la Yugoslavya'yı bir alalım. Zadar'a konmuşlar ya, bakar mısın? Oğlum Allah çıkarma teknolojisi yok. Ne diyor? Taht krizde diyor. İşte İngiltere'nin durumunun ne kadar kötü olduğundan bahsediyor. Ben de farkındayım zaten oradaki durumun ne kadar boktan olduğunun farkındayım ama neyse British Junta için var gol aldık. Şöyle yapalım o zaman. Çok hızlı bir çıkarma teknolojisi araştıralım. Neyse Marine doktrini biraz araştırıp alırız. Çıkarma teknolojisi. Neyse Marine doktrini araştırıp alırız bir şekilde. Şuraya bir gelelim. Tabi donanma yok. Nasıl bu İngiltere'den üstünlüğü alacağız onu da bilmiyorum ama bakalım. <laughs> Brandon. Bunun tabi Portekiz falan da puppet'ımız olunca biraz fabrikamız arttı. Allah. Amerika'da da iç savaş, hadi bak. Buna savaş çaktık. Gidebildi mi bunlar? Gidememiş. Allah. Free Frances Fall diyor lan. Oğlum bu İngiltere'nin çok donanması var. Bu bizi bırakmaz ki ya. Allah. Neyse Meryem Ana'yı advisor olarak atadık. Hiç donanma yok. Ne yapacağız? Abi nereye gitti bu İtalyan Navy ya? Basamıyorum daha abi, hiçbir şey araştırmış. Oha bu çelik açığı nedir be mübarek? Aha İsviçre'den teklif geldi. Kardeşim çok iyisin be. Tabi bizim bunu alalım, biz consumer goods'u hallederiz şimdi, var ekonomi falan filan. Hayda buraya gelemiyoruz artık. Çıkışlar kapalı. Hayda Beyaz Saray'da da çıktı kardeşim savaş. Daha doğrusu çıktı çıkacak. Çıka yazıyor. Şunu bir alalım. Biraz pakt atarak gitmemiz gerek galiba. Tamam. Adamlar paktı geri açtı abi. Oo, Hristiyan Amerika iç savaş hayır diyor. Ulan Amerika'daki kiliseler tır çıktı be. Hey Amerika. Ulan vallahi çıktı. Free State of Utah mı? Aha bir saniye. Vallahi birilerini destekliyorum dedim. Doğru olanı yap dedim eventte ama. Bu arada çıkarma teknolojisi geldi. Doktrinden de gelen bazı bufflar vardı. Onlarla beraber bayağı arttı. Ben şöyle şunu çizeyim. Her an başlatabiliriz. Yallah vızgırt dediğimiz senaryolardan da şuraya bir place yapmak mecburiyetinde hissediyorum kendimi.
Ya bir saniye abi, gözünü seveyim be. Ananı Aa. Abi hangisi bizim ally'ımız? Hepsiyle savaştayız. Oğlum lan oğlum biz niye burayla savaştayız? Oğlum İsa'ya karşı gelmenin <laughs> bedelini ödersiniz bak. British Junta mı? Allah'ım. Hemen limited hemen. Şimdi askeri anlamda bizi uçur be bro. Lan burada boş tile var. Girsenize adam bitireceksiniz. Oğlum ya oğlum Hazreti İsa ile nasıl yenilebilirim ya? Bazen anlık üstünlükle çıkabileceğimizi düşünüyorum. Ki çıktık. Let's go boys. Hadi Cebrail Aleyhisselam çıkarmayı yaptı. Biraz yani tuhaf oluyor böyle söylemek ama teorik olarak Liverpool limanını alalım. Okay. So guys, you know what? Saldıralım kardeşim. Kafir Anglo-Saksonlara <laughs> dinden dönmenin bedelini gösterelim. Lan hepsi tek faction mı? Vay ananı avradını ya. Şöyle şurayı bir keseyim yerden. Aynı zamanda uçağımı da tasarlayayım. Bir yandan biraz petrol. Lan Vatikan'a çıkarım. Oğlum başkent gitti lan. Ulan bir Arap bedevisi <laughs> Vatikan'ı kurtardı be. Vallahi. Şimdi şu tankları bir araştıralım iyice. Şöyle şu tüm limanları alsın. Şunların supply hub'ları bir iyice patlasın da. Şuraya gir bro. Organizasyon topla. Çok iyi. Bunlar da pakta girdi. Lan birkaç cephede aktif savaşta olmak da biraz yordu açıkçası. Abi yine mi Rom? <sighs> Çok güzel. Şimdi hemen şöyle yapalım. Şuraları ben alayım. Kuzey İrlanda falan ağzının üstüne çarparım şimdi bir tane. Şunun gemilere konalım. Kingdom of Egypt derken hocam. Oralarda hani bizim ya. Böyle tamamdır herhalde ya. Tamam. Çok güzel. Fabrikalara biraz da konduk. Şöyle siz de biraz da adam olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Aynı zamanda artık o muhteşem çıkarma gelmeli. Portsmouth'tan Brest limanına bir çıkarma atacağız. Çıkarmaları 4-4 çiziyorum. Sebebi şu: hem askerlerin içi dolsun, hem çıktığında birden tüm orduyu oraya yığabileyim. Hem de sağlam bir çıkarma olmuş oluyor. Bir de bir chest ayarlayalım bizim için. Abi dümdüz ülke yapmışlar adamlar ya. Bari İtalya'dan bir şeyleri ekleseydiniz. Bakın uçak şeyi bile yok. Allah'ın cezası. Lan donanma burada sıkışmış. Çabuk çık dışarı. Yok ya, Lüksemburg, Almanya falan onlarla hiç uğraşamayız. His word. Sen bir devam et bakayım dayı. Ben sana da yardım etmeye <laughs> çalışacağım. Ama Allah'tan bunlar faction falan değil de. Uh-oh. Kim diyor? Kutsal İrlanda diyor. Savaşa katılmak istiyorum. Tabii ki Kutsal İrlanda. Commons of Eden. Tabii şimdi böyle bir devletçilik olunca çıkarmayı da attık ama bir de Almanlar geldi. O iyi olmadı. Neyse Fransa'yı puppet almaya çalışacağım yine. Tamam. Bunu da dediğim gibi yine puppet almaya çalışacağız. Ana karayı almamız bizim için yeterli. Almanya'cığım inanır mısın? Boş arazide yürümeye yetenek dediğin bir dünyada ben seninle hiçbir şekilde anlaşamayacağım. Ben her şekilde bu ana karayı senden alacağım Almanya. Buralar sende kalabilir. Gemileri de alayım. Tamam. Şimdi ben kimle savaştayım? His Word ve United Christians of America. Tamam. Kanada da bizim faction'ımızda ama Kanada savaşa gelmem diyor galiba. Kanada'nın birlikleri falan da aldık biraz. Request request ama İspanya'ya da katıyoruz. Joan of Arc. Hadi bakayım yeni general. Petrol bir dünya almama rağmen yetmiyor.
Bunlar da eğer biraz birbirlerini yerse çok daha iyi olacak bizim için. Brezilya niye bize savaş açtı ya? Allah'ım ya. Brezilya'nın bize ne gibi bir derdi olabilir ki? Ne yapmış olabiliriz biz Brezilya'ya? Gir kardeşim Houston'a. Second Vienna Award ne kardeşim? Dünyaya Hz.İsa geri gelmiş. Bunlar hala kalkmış Second Vienna falan diyor ya. Doktrini de bitiriyoruz galiba. Bitirdik. Hava kuvvetlerini de bitiremiyoruz ama o da bir gün biter Suat. Oğlum adam Hayalet Division'la savaşıyor lan. Oğlum kim var orada? Oha biz varız. Kardeşim gör İsa'nın görünmeyen <laughs> ordusu. İş başında vallahi. Eyvallah eyvallah İsveç kardeşim de slot bitti be anam. Devam ya devam. Şu Detroit'e girin de bu nereye ya bu düşmüyor. Christian Front. Ben niye burayla savaştayım ve Christian Front South Dakota'yı alalım. Iowa'yı da alalım. Almayalım almayalım. Siz alın her şeyi. Ben en son sizi alırım ya. Bir donanma alalım be. Ya gel şu savaşa be korkak adam be. Tamam. Bitti. Confirm and exit. Şimdi bu bizim neyimiz oldu? Hiçbir şeyimiz olmadı mı? Böyle olmaz. Lan kimle savaştayım? Brezilya. Şunu halledeyim geliyorum ya. Orayı da bitirdik Brezilya'yı. Yalnız Amerika ile savaş masasına oturunca event geldi. Amerika puppet oldu. Brezilya biraz kolay bitti. Asker pek yoktu. Şu an 0 diyor zaten de. O zaman da 11-12 tane falandı. Holy Brazilian Kingdom. Orayı da hallettik. <laughs> Oradaki heykelimi gezdim. Şuna bir saldırayım. Önce bir onlar saldırsın bakalım. Bu birliklere de 30 bit yapacağım. Filmle de recon ekleyeceğim. Böyle de bir şey yapacağım aynı zamanda. Ölüm meleği mi? Ulan yeni lider mi geldi? Aa, Mikael Field Marshal, onu almayı unuttuk. Hatta buraya da alalım. Buraya hemen almayalım ya. Almanlar bayağı bir saldırıyor. Önce bir tutalım Almanları. Sonrasında bakarız. Oha! Almanya'nın ne kadar birliği var öyle. Neyse eriyor Allah'tan. Ha bizim artileri falan bayağı açıkta. Alman donanması kesilmiştir kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Ne alalım ya? Hayda. Alman-Sovyet Savaşı başladı. Çok iyi oldu. Çünkü itiliyorduk vallahi yavaştan. Yeterince asker düşemedik. Uçakları bir manuel yönetelim. Biraz geri ittiriyoruz ama ulan bayağı kırmızı görüyoruz ya baloncuk. Şunun hava filosunu bir bitireyim. Öldürün lan. Almanya kardeşim biraz sinirli oynuyor. Hava yeşilledik. Doha daha demin 0.58 gitti lan anlık. Ortalama da 1'e 40 gidiyor. Alman havaya çekti. Ben kesi koyar bunlar baba. Kardeşim hadi şu Alman'ı yiyelim kafi be. Lan bu Alman'la itemiyoruz he. Şu çöp division'lar bir gitsin abi ya. Ajanlık ağı kuralım en azından planning kasamasınlar cephede. Ki biliyorsunuz Alman subayları çok iyi planning kasıyor. Wehrmacht bufflarından dolayı özellikle de General Staff. Some German officer problem. Havayı taşımamız gerek ya. Onu da unuttum bak. Almanya'nın chipper'ını başlatalım. Koktu da atalım kardeşim. Oh güzel güzel gitti. Biraz mikro yapmak önemli. Hayvani bir raid de söz konusu. Axis bloğuna. Yalnız eleman nasıl becermiş bilmiyorum ama birliklerin içi çok dolu. Şöyle bir şey yapacağım. Maginot tarafından ben çıkacağım. AI savunsun orayı. Ben sol taraftan ittirmeyi deneyeceğim. Daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. En azından rahat rahat line attack'la verebiliriz. Adamlar Saarbrück'ü yarayacak lan. Oğlum onlar oraya nasıl vuruyor lan? Debuff yemiyor vururken namussuz. Hey Churchill.
Savaşa gelmez misin? <laughs> Max Planning ver abi. Evet, bu taraflara da falan da çıkarma gelmiş baya. Almanya oldu ya. Bitti. Toparlayabilir tabii ki de. En azından şu an için bitti. Bu şekil bir paket. Zaten raid'de bunlar hayvani bir şekilde. Puppet'tan koloni mi oldu? Yalta konferansı mı? Olur olur. Abi, bir saat şimdi bir de Sovyetlerle vs tamam. Of. En azından şu Alman düşsün yeterli. Burada cepheyi genişlettik. Burada asıl işi bitirdik gibi oldu bir nevi. Ama yani burada baya bir tıkandı sonra. O tıkanmayı aşmak baya bir zamanımızı aldı. İşte Recon ve Flame Tank'lı birlik yaptık. Onları düştük. İçini doldurduk falan da filan da derken Manpower da biraz sıkıntıdaydı tabi. Açıkları kapattık ama cepheye atalım. Cephede olması şöyle bakın, Almanlar için Max Planning faktörü olabildiğince düşürüyor. Bizim için ise Planning Speed'i arttırıp bize karşı yapılan bir çıkarmada, deniz çıkarmasında savunmamızı %49 arttırıyor. Çok önemli. Düşecek şimdi galiba Hamburg'a girince, bir bakalım. Yok, daha varmış. Bayağı varmış hem de. Gidelim. Kor topraklarına girmemiz yeterli olacak. Brno, Prag, özellikle de Stuttgart lazım bize. Aman be bay bang, bırak orayı. 570 bin kayıp. Of. Çok şükür be. Sovyet sanıyor ki ben ona toprak bırakacağım. Ne? Ya Sovyet gerçekten başkent aldı mı? Hay Allah'ım ya Rabbim, şu Imperium Christianum'a bir gidelim. Konrad Adenauer geldi. Sovyet'i diyeceğiz, o da belli oldu. Bak ya. Her şeyi almış. Az kaldı hadi. Bakalım ne oluyor. Sovyet'le savaşmamız gerekecek mi? Çünkü hiç istemiyorum. Ne olduk lan? Oğlum kahverengi bir şey olduk. Neyse yani değişik bir video oldu. Seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu videonun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esenlikler dilerim.